Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Gelin beraber piyasada neler oluyor bir bakalım. Güzel bir yükseliş var borsada. Bugün size ayrıca bir 3 aylık portföy, yatırım portföyü nasıl oluşturulur? Onunla ilgili fikir verebilecek bir örnek göstereceğim. Evet, önce borsanın durumuna bir bakalım. Çünkü biraz sonra oluşturacağımız yatırım portföyünde de bir parça borsanın payı mutlaka olacak tabii ki. Şimdi burada bir dip yaptık. Şurada gördüğünüz gibi Ekim ayında, Ekim sonu ve Kasım başına doğru en dip noktaları gördüğümüz Borsa İstanbul'da 8500'lere kadar düşen bir Borsa İstanbul 100 endeksi gördük. Sonrasında bir yükseliş geldi. Bu yükseliş şu gördüğünüz düşen trendin üstüne çıkmayı başardı. Bakın şu düşen trend Temmuz'da görmüştük biz zirveyi. O Temmuz zirvesinden oluşturduğumuz bir düşüş trendi ve bu düşüş trendini biz Kasım'ın 10'u itibariyle geçtiğimizi görüyoruz. Sonrasında hatırlarsanız daha önceki videolarda şundan bahsetmiştim. Bu düşen trendlerde genelde bir düşüş trendine geri gelip retest yapma hareketi olur. Bakın tam da muntazam bir şekilde o hareketi görüyoruz burada. Ve sonrasında ben böyle bir zikzak çizerek yukarıya doğru bir hareket olabilir şeklinde bir hani gidişat, projeksiyon, tahmin diyelim ona çizmiştim. Tam benim çizdiğim şekilde tabii olmadı. Çünkü ne oldu? Rusya'da biliyorsunuz bir füze olayları oldu. O çarşamba günü bir sert düşüş yaşadık. Sonrasında ne oldu? Merkez Bankası faiz indirim sinyalini verdi. Bu kanalın eski izleyicileri hatırlayacaktır. Ben başından beri aylardır Aralık ayında faiz indirimi olacağını söylüyorum. Neden bunu söylediğimi de açıklamıştım. Cumhurbaşkanı'nın son çeyrekte atacağımız adımlar lafıyla Merkez Bankası'nın sıkı duruşunun kesişim noktası Aralık ayını işaret ediyor bence demiştim. Merkez Bankası da bu konuda Perşembe günü net bir sinyal verdi. Bakın şu son iki yeşil çubuğu görüyorsunuz. Biri Perşembe, biri Cuma günü. Ve sonrasında şu an 9400'ün üzerinde olmamız olumlu. Burada nasıl bir gidişat izleyeceğiz? Burada bir sonraki hedefin 10.200 olacağını söylemiştim. Tabii ki yine böyle hafif düşüşler de olabilecek günler olacaktır. Özellikle mesela çarşamba günleri gibi valör avantajının, daha doğrusu valör dezavantajının borsa adına olduğu.
Dolayısıyla bazı günler geri çekilmeler olacaktır ama şöyle bir artık yükseliş trendinde olduğumuzdan bahsedebiliriz ki onu da şöyle belki de çizebiliriz, çizmeye başlayabiliriz. Burada bir sonraki temas belki yine tam yani şu an trend çizilebilecek bir nokta daha isterim ben. Genelde iki nokta görüp de trend çizilebiliyor. Ama ben 3 noktadan trend çizmeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla bir sonraki düşüşte göreceği dibi görmek isterim ben burada trend çizmeden evvel. Bunu göreceğiz. Bu çizgi bu şekilde gerçekleşmek zorunda değil tabii ki. Şu çizdiğim şundan bahsediyorum. Bu değişebilir. Şöyle olabilir. Mesela şimdi şu an şöyle gidiyor gibi. Bakacağız. Bu bir hani örnek zaten, tahmindi. Aynı şekilde olmasını beklediğimizden değil, yönü göstermek buradaki amaç. Merkez Bankası hani nasıl diyor, enflasyonda yöne bakılması lazım. Rakamdan ziyade. Biraz bizim de amacımız o. Şimdi gelelim bugün nelerden bahsedeceğiz. Şimdi yatırım yapılabilecek 3 ay projeksiyonlu bir 3 ay bakış açısıyla bir size güzel, hani biraz da risk iştahı olan, para kaybetmeye biraz okey olabilen insanlar için bir portföy tabii ki bu. Tabii nedir? Risk ne kadar risk iştahınız varsa o kadar da para kazanma potansiyeliniz var. Piyasalar her zaman garanticiliği çok sevmezler. Getiri açısından konuşuyorum. Çünkü risk aynı zamanda getiri demektir. Ve bu şekilde biraz risk alabilen bir yatırımcı profiline uygun olabilecek bir yatırım portföyü çizeceğiz, beraber oluşturacağız. Onun öncesinde ise ben burada geçen hafta yabancı oranında artan hisselere de bir bakmak istiyorum. O tarafa bir geçelim. Şöyle. Evet, geçen hafta, yani geçen hafta derken Cuma hariç tabii, Perşembe gününün verisini alabilmişiz en son. Dolayısıyla 13 Kasım'dan 21 Kasım'a kadar yabancı oranı artış gösteren hisseleri şöyle görüyorsunuz. Şimdi burada tabii bir kısmı küçük hisseler, bir kısmı spekülatif olabilecek hisseler. Ben birkaç tane hani temeli de kötü olmayan, beğendiğim, FK'sına, FD FAVÖK'üne bakınca da aa çok yüksekmiş demeyeceğimiz hisselerden bahsetmek istiyorum. PC iletişimi görüyoruz. Medya sektöründe faaliyet gösteriyor biliyorsunuz. Uzun zamandır da yabancı oranlarında artışlar görüyoruz. Yani son 3 ayda da görüyoruz. Son bir haftada da görüyoruz. Burada yine FK'sına, FD FAVÖK'üne baktığımızda da uygun oranlar görüyoruz. Gürsel'i görüyoruz. Son zamanlarda popüler bir hisse. Çok da bahsediliyor.
Genelde çok bahsedilen hisseler tehlikeli de olabiliyor ama burada yine FD, FAVÖK, FK'ya baktığımız zaman çok aşırı yüksek değerler görmüyoruz. PC iletişime göre mesela biraz daha yüksek ama yine de fena olmayan oranlar bunlar. Dolayısıyla Gürsel'den de bahsedebiliriz. Orge'den bahsedebiliriz. Orge yine taahhüt işleri yapan, elektrik sektöründe faaliyet gösteren bir firma. Yine yabancı oranında ciddi bir artış var. Benim tabii ki model portföyümde olan ve çok beğendiğimi bildiğiniz Ulusal Factoring'i burada görüyoruz. Son 3 ayda bir miktar yabancı çıkışı vardı ama son bir haftada tekrar alımlara geçmişler gözüküyor. Yine factoring sektöründen şekeri görüyoruz. Ama tabii Ulusal Factoring kadar ucuz değil, onu söylemek lazım. Reysaş gayrimenkulü görüyoruz. O da son zamanlarda çok konuşulan, dikkat çeken hisselerden. Ve bazı dipten dönüş yapan Lila gibi, Taten gibi hisseleri görebiliyoruz burada. Yine benim model portföyümde olan AGESA'yı görüyorsunuz. Yani dolayısıyla aslında bu yaklaşık 2 hafta önce bir güncelleme yaptım model portföye biliyorsunuz. AGESA'yı yine eklemiştik. Burada da doğru bir zamanlamayla doğru bir hareket yaptığımızı buradan görebiliyoruz. Yine Borlease, işte Alcatel gibi hisseleri de görüyoruz. Bir miktar aşağıya doğru iniyorum. İhlas'ta çok spekülatif hareketler var. Orası biraz tehlikeli olabilir. O konuda uyarayım ama yabancı da bu harekete katılmış. Onu da söylemek lazım. Türk Telekom'u görüyoruz. Maçko'yu görüyoruz, Göknur'u görüyoruz, PL Tur'u görüyoruz. Bunların hepsi son zamanlarda sadece yabancının değil, yerlinin de çok konuştuğu ve popüler olan hisselerden diye söylemek lazım. Dikkatimizi çeken Türk Traktör mesela var burada. Çünkü uzun vadeli yatırıma uygun temettüsü de olan ve de iyi bir yönetilen şirkettir. Benim de beğendiğim bir şirket. Yabancı uzun zamandır satıştaydı gördüğünüz gibi. Uzun vadeli oranlarda çok eksiler görüyoruz. Ama son bir haftadır artık yabancı da, yabancının sevdiği de bir hissedir bu. Bakın eskiden %37'lerde yabancıymış oranı. Şu anda son bir haftadır tekrar bu hisseye dönüş yaptıklarında artık söyleyebiliyoruz. Bu şekilde biraz daha aşağı doğru iniyorum. Hissede sizin takip ettiğiniz listede hisseler de varsa bunları da siz gözünüzle belki ayırt edersiniz. Şöyle son 3 aya da bir bakalım. Burada bir sürü NA görüyorsunuz. Bunun sebebi yani bir kısmının yeni halka arz olması tabii. Yeni halka arzlarda işlem yaparken tabii eski veriyi bulamayınca bu şekilde hata getiriyor Excel.
Hani onu söylemiş olayım. Ama son 3 ayda yabancının oranlarını arttırdığı hisse senetlerinde de yine Türk Telekom, AGESA, Koza, Koza'da haber de var biliyorsunuz. Birleşecekmiş üçü. İpek Enerji, Koza Altın ve Koza Metal. Bunun en çok İpek Enerji'ye yarayacağı söyleniyor. Yine bunların üçünün arasından Koza Maden de fena değil bence. Koza Altın biraz pahalı gibi gözüküyor. Ama burada yine Enka'yı, Anadolu Hayatı, Pegasus'u görebiliyoruz bu listede. Şimdi geçelim bahsettiğim bir yatırım portföyü nasıl oluşturabiliriz? Bir fikir vermesi de açısından belki size. Bu fikir nereden çıktı onu da söyleyeyim. Bir arkadaşım geçen gün yazdı bana. Yurt dışında yaşıyor, dolar kazanıyor. Dedi ki ben bir yatırım hani yapmak istiyorum. 3 aylık bir para biriktirmeyi düşünüyorum. Nasıl bir portföy oluşturalım? Onunla beraber yaptık bunu. Ben de dedim ki bunu kanalda bahsedeyim, hani faydalanan başka insanlar da olabilir. Şöyle ki bu 3 ay boyunca biriktireceğiniz para ertesi gün lazım olmayacak. 3 ay boyunca dokunmayabileceğiniz, eksi de görseniz panik yapmayacağınız bir tutar olmalı. Bir kere başta onu söyleyeyim. Sonrasında bir yine dengeli dağılım oluşturmak adına %25'ini Borsa İstanbul'da hisse senetlerinden bir portföy oluşturan İstanbul Portföy'ün IIH kodlu fonuna yatırıyoruz. Bunları nasıl alabiliyorsunuz biliyorsunuz. Çalıştığınız herhangi bir bankadan fon kısmına girip TEFAS fonlarının hepsini görebiliyorsunuz. Fon kurucusu İstanbul Portföy'ü seçerekten bu şekilde bunu bulabiliyorsunuz. Bakın burada son 5 senede en iyi yönetilen fonlarda uzun zamandır MAK portföy, Marmara Kapital'in birinci sıradaydı MAK fonu. MAC ya da fonu nasıl okursanız. Şimdi bu İstanbul Portföy'e birincilik geçmiş durumda. Bu da bu arada tarihi bir an sayılır yani fonlar adına. Çünkü çok uzun zamandır Marmara Kapital'in MAC fonu birinci sıradaydı 5 senelik getirilerde. Şu anda İstanbul Portföy birinci değişken fon birinci sıraya çıkmış durumda. IPB kodu bu bunun. Bizim portföyümüzde yer alan IIH nedir peki? Ya burada şimdi şunu anlatayım. Bakın %25 IIH, %25 yaya aslında attık biz dağılım yaparken. Aslında %50 gidip niye? Çünkü IPB'nin içinde hem yerli hem yabancı hisse senetleri var. Gidip %50'sini IPB'ye de koyabilirsiniz. Benim bunu %25 IIH, %25 yay şeklinde ayırmamın sebebi bir stopaj avantajı var. IIH'de stopaj 0, yayda stopaj var. Yabancı hisse senedi olduğu zaman stopaja giriyor. Aynı şekilde IPB'de de stopaj var. Yani getirisi çok iyi, iyi de yönetilen bir fon ama neden ben yerli fonlar kısmına ayırdığım alokasyonumdan da %10 stopaj vereyim diye düşünerekten bu kısmını IIH'ye aktardım. Ki 3 senelik getirileri sıraladığımızda da IIH'nin aslında en iyi 3. sırada olduğunu görebiliyoruz bu listede. Dolayısıyla iyi bir fondur. Fena bir fon değildir. İyi yönetiliyor. İstanbul Portföy'ün IIH fonunun da %1014 getirisi var son 3 senede. IPB'nin hemen altında çok az farkla yer alıyor. Bu şekilde ikiye böldük. IIH'yi koymuş olduk. Yay fonu var. Bu da yay fonu Yapı Kredi'nin yabancı hisse senetlerine, teknoloji hisselerine yatırım yaptığı bir fon. Bunun içinde neler var diye sorarsanız onun nasıl bulunacağını da bu videoda size anlatmak isterim. Bakın KAP'a gidiyoruz. KAP'a girdiğimiz zaman şurada yay yazıyoruz. Kategoriye de fon bildirimleri yaparaktan şöyle bir arama yapıyoruz. Sonra bakın burada görüyoruz bunu. Gidiyoruz içine. Ondan sonra burada bildirimlere giriyoruz. Bildirimlerden de son bir yıldakileri getir diyoruz. Zaten en üstte hemen Ekim 2024 portföy dağılım raporudur diyor. Onu açıyoruz. Buradan fonun neler aldığını görebiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim, beraber de bakmış olalım. Şu an görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle, evet, biraz büyütüyorum. Biraz da aşağıya geliyorum. Evet, neler almış bakıyoruz. Mesela burada ilk sırada Apple hissesini aldığını görüyoruz. Apple'daki ağırlığı %5 civarındaymış. Adobe hissesini aldığını görüyoruz. Mesela Adobe'da da yüzde kaç almış? %1 almış. Şurada fazlaca aldığı ne var diye bakıyorum. %3 civarında Amazon almış. E, daha ağırlıklı olanlara bakıyorum. %3 civarında Salesforce görebiliyoruz. 3 civarında yine Google görebiliyoruz. Yani bu Nasdaq'ın en böyle önde giden muhteşem yedili vesaire dediğimiz, bakın %5 civarında, 5'e yakın Meta almış. %5 civarında yine Microsoft aldığını görüyoruz. Micron aldığını, Netflix aldığını görüyoruz. Yani bunlar zaten aslında güzel bir Nasdaq portföyü diyebileceğimiz bir portföy oluşturmuş. Başka ağırlıklı olarak aldığı Tesla var. %3 civarında, 2,5 civarında. Dolayısıyla güzel bir dağılım yapmışlar. Burada aynı zamanda ETF'lerden de aldığını görüyoruz. Bakın Financial Bull 3X diyor. Yani kaldıraçlı, 3 kaldıraçlı ama tabii onu çok az almış. Portföyün binde 8'i kadar bir yatırım yapmış. Kaldıraçlı ETF'lerden de yatırım yaptıklarını görebiliyoruz burada. Long Nvidia mesela fonunda Granite Shares'ın %2.26'ya kadar bir yatırım olmuş. Tabii büyük bir portföy içinde %2'lik bir kaldıraçlı yatırım yapılabilir. Normalde bu kaldıraçlılar risklidir tabii ki. Ama hani 100 birim yatırımın 2 birimini O kısma koymak da çok da riskli değil aslında. Dolayısıyla güzel dağılımı olan, güzel bir portföy oluşturmuş bir yayın yatırım şeyini görüyoruz burada, profilini. Bu şekilde %25 IIH'ye koyduk, %25 YAY'a koyduk. %25 Go6, yani Go6 fonuna koyuyoruz. Bu da nedir? Go6 fonu, Fonera portföyün e, en iyi getiren şu an para piyasası fonlarından biri. Para piyasası fonlarına isterseniz şöyle bir bakalım şuradan. Para piyasası. Son bir ayda en iyi getirenleri sıralıyorum. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi birinci sırada çıkıyor. Fonera portföy para piyasası fonu GO6 koduyla bunu yine bankanızdan bulabilirsiniz. Bu da bir miktar hani riskimizi dengelemek amacıyla kullanacağımız ve paranın toplam yatırımın dörtte birini teşkil edecek bir fon. Burada tabii kendi çalıştığınız bankanınkini de tercih edebilirsiniz ama getiriler o zaman 4'ün altına da düşebiliyor. Yani onu söylemiş olayım. Burada Go 6'nın %4.22 bir aylık getirisi son bir ayda. Onun dışında buna yakın bir getirisi olan şuradaki fonlardan birini tercih ediyorsanız onu da seçebilirsiniz. Ama Yapı Kredi'nin en yakın fonu %4.19. O da PPI ama ilk karşınıza çıkan da bu değildir. Onu söyleyeyim yani. Yapı Kredi'de mesela girdiğiniz zaman en üstte aslında birinci para piyasası fonu falan çıkabilir. Ona da dikkat etmek lazım. E, bu şekilde niye hani farklı bir fon yöneticisini seçelim? Getirisi daha iyi olduğu için. Ama tabii ki kendi çalıştığınız bankanınkini de tercih edebilirsiniz. Hani bir mesela çeyrek puan falan daha az getirisi olabilir. Onu söylemiş olayım. Peki geldik paranın dörtte birlik son kısmına. Orada da bu dönemde kriptoya bir miktar risk almak gerektiğini düşünüyorum ben. Kriptoda da neler olabilir? Bu tabii ki kriptoya yatırım yapmak için bir borsada, bir kripto borsasında hesabınız olması lazım. Uzun zamandır Türkiye'de faaliyet gösteren işte BTC Türk, Paribu gibi güvenilir borsalar var. Bunların dışında da yeni gelenler var. iCrypex gibi işte. Benim herhangi biriyle hiçbir anlaşmam yok ama hani neler kullanabilirsiniz biraz bahsetmek istedim. Burada da kriptoda da beğendiğim birkaç kriptodan bahsetmek istiyorum. Şimdi Bitcoin var tabii ki. Bitcoin her zaman portföyde olabilecek bir en baş, en ana coin'dir tabii ki.
Burada ama Bitcoin Dominance diye bir grafik görüyorsunuz. Bence bu Bitcoin Dominance'da artık biraz zirve noktalara geldik. Onu düşündüğüm için ben bu dönemde bakın şöyle bir yükseliş trendi var. Bitcoin Dominance, yani bu pazar hakimiyeti, pazar hacminin yüzde kaçını Bitcoin elinde tutuyor, bunu gösteren bir grafik. %61'lere gelmiş ve bu %61'ler artık biraz da bakın momentumun yavaşladığı bir yerler. Ben buradan bir miktar artık altcoin'lerin daha iyi perform etmeye, yani performans göstermeye başlayabileceğini düşündüğüm için bir miktar aslında altcoin tercih edilebileceğini bu dönemde düşünüyorum. Bitcoin ve Ethereum var. Tabii ki kripto borsa piyasalarında en çok bilinen. E, Ethereum son dönemde iyi bir performans göstermiyor. Onun grafiğine şöyle bir bakmış olalım. E, ama benim buradaki tercihim aslında Solana olurdu. Bakın gördüğünüz gibi daha iyi bir performans var. Dolayısıyla yani bir miktar düzeltme de beklenebilir mi? Beklenebilir. Belki bir %5, %10 aşağıdan almak üzere de bir parça emirler bırakıp bekleyebilirsiniz ama bir miktar buralardan bu piyasalara bence girmek lazım. Solana'dan bahsettik. Solana beğendiğim bir kripto. Yani first layer dediğimiz birinci katman Bitcoin, Ethereum ve onlarla birlikte aynı sınıfta oturan bir kriptodur Solana. Solana. <laughs> Solano diye çıkıyor bazen ağzımdan. Solana ismi. Ve bunun dışında da burada bahsedebileceğimiz güzel projesi olan Render. Gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş var son 3 haftada. Şöyle günlüğe geçelim. Güzel bir yükseliş var. Bir miktar yine düzeltme beklemek kendi tercihinizdir. Buradan da girilebilir. Bir parça şuradan biraz daha aşağıdan girmek üzere de 207 dolarlardan ya da işte Türk lirası olarak bakarsak 240 liralardan falan girmek üzere de beklenebilir. Yine Avalanche var. Burada yine beğendiğim bir proje. Bundan da bahsetmek istedim. E, bu şimdi kaç tane kriptodan bahsettik? Bitcoin, Ethereum, Solana, Render, Avax. Bunlar arasında bence portföyünüzü dağıtabilirsiniz. Bu şekilde bir portföy oluşturabilirsiniz önümüzdeki 3 ay için. Tabii ki bu portföyün en riskli tarafı kripto oluyor. Kriptoda bir miktar eksi görme şansınız her zaman var. Yine aynı şekilde IIH'de ve YAY'da da var. Ama bu portföyün riskini de Go 6 ile dengeliyoruz. Go 6'da eksi görme riskiniz yok. Sabit getirili kısa vadeli tahvillere, bonolara yatırım yapıyor bu fon. Böyle bir örnek oluşturmuş olduk. Bakalım nasıl performans gösterecek. 3 ay sonra buna da bakarız, bir köşeye yazarız. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi bir hafta diliyorum.